Evet arkadaşlar, 2012 model Evoque aracımıza interface uygulamasıyla navigasyon ve geri görüş kamerası uyguladık. Aracımızın kendi menüsünde navigasyon tuşu olmadığından dolayı küçük bir tuşla buradan aracımıza basılı tuttuğumuz zaman aracımız navigasyon konumuna geçiyor. Ve buradan adresimizi yine touch dokunmatik olarak işlemlerimizi yapıyoruz. Haritamız göründüğü gibi menüden çıkışımızı sağlıyoruz. Artı tekrar geri dönüşümüzde aynı düğmeye basarak dönüyoruz. Aracımız normal modda iken vitesimizi R konumuna aldığımız takdirde geri vites görüntümüz geliyor. Yine park sistemimiz aktif halde, sesli olarak onları da duyuyoruz. Takdir edilirse sağ kenarda aracımızın kendi resmi, yani yine mevcut olan park sensörünün görüntüsünü verebiliyoruz. Ama ekranımızın küçüldüğü için biz pek uygun görmedik. Çok daha görsel ve görüntüsü daha güzel oldu böyle. T konumumuzu aldığımız zaman yine normal aracımız aynı konuma geri dönüyor. Ve donanımımız gerçekten iyi çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Tabi istenirse bunlara ekstra olarak diğer üniteler de eklenebiliyor.